Herkese merhaba arkadaşlar, Eğlence Delisi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber eğleneceğiz, delireceğiz. Hatta bomba gibi şaşacağınız öyle kaşım. Arkadaşlar bugün e, yanımda okuldan bir arkadaşım olan Köksal var. Hoş geldin Köksal.
Hoş bulduk, selam.
Evet arkadaşlar, hemen oyunumuza başlıyoruz. Five Nights at Freddy's oynuyoruz. Hemen başlıyoruz. Bir gün Köksal oynayacak. Mesela gün biri ben oynayacağım, gün iki Köksal.
Niye?
Öldüğümde o gelecek.
Niye gün biri sen oynuyorsun, niye ben oynamıyorum?
Öyle şey yaptım işte, ben ayar yaptım. Hemen başlayalım arkadaşlar.
Başla başla. İyi gelir.
Hemen şöyle ışığımızı bir tutalım. Yine tutalım. Gidelim hemen arkaya. Şu arkamızı bir dönüp hemen bir ışığımızı tutalım. Sonra öne dönüp hemen şu Foxy'nin olduğu yere dur. Hemen şu Foxy'nin olduğu yere bir gidelim. Tutalım ışığı. Kapatıp şöyle açabiliyoruz. Hemen oradan Foxy'ye bakalım.
Sen yanlış biliyorsun ama oradan Foxy çıkmıyor. Neydi? Kapılara bakacaksın. Foxy'nin geldiğini duyarsan oraya gideceksin. Kapıyı kapatacaksın.
Oğlum, oğlum korkuyorum lan.
Işığı da açmayacaksın. Adı üstünde. Adı üstünde oğlum, korku oyunu. Ne bekliyorsun?
Ana oğlum öyle elimi kırattım, pislettim. Ee, bir dakika lan, nefes sesi geliyor.
Saklan saklan Chica Chica. Saklan Chica.
Hayır hayır, sol taraftakine bakıyorum.
Ta saklan işte, Chica geliyor. Çarpılmış Chica geliyor.
Birleşmeyin sakın ha. Hemen uçalım. Ee, şöyle. Hemen gidelim geri. Basla şuna.
İki kere bak oğlum da bu. İngilizcen yok mu?
Bakalım sesi. Şu anda ses gelmiyor. Gidelim geri. Hemen sola dönelim.
Sesi full mü?
He? Oğlum eğer fullersek sesi, bizim sesimiz çok fazla gelmiyor Köksal. O yüzden sesi fullemedim ama yani full'e çok yakın. Şu arkamıza bakalım. Hemen dönelim. Hızlı oynamaya çalışıyorum arkadaşlar elimden geldiği kadar. Bakıyoruz. Geri dönüyoruz. Şu sola hiç gitmedik bak, sıkıntı yaratacak. Hemen kapıyı kapatıp. Yok, ses yok. Gidelim geri. Ee, arkamıza bakalım. Oyunda da pek bir şey yok yani. Böyle dolaşıyoruz ama e, yaratıklar geldiğinde de yani saklanmasını bilmek lazım. Şu Chica'nın olduğu yere hiç bakmadık. Sağ kapıya gidelim.
Oğlum eğer Foxy gelirse seni me melemen yapar ha.
Biliyorum Foxy çok fena saldırıyor ya.
Hemen.
Sanki bedava yağ görmüş. Sanki bedava yağ görmüş şey gibi aynı. Köylü gibi ya.
Hemen uçalım buradan.
Yok lan köylü. Neydi? Adını unuttum.
Nefes yok. Tamamdır.
Köylü.
Birazdan Köksal oynayacak arkadaşlar. Hatta dur geri döneyim de Köksal'a vereyim. Al bakalım. Arkadaşlar şu anda Köksal kontrolde. Köksal oynuyor bak.
Abi oğlum, al oğlum sen, oğlum al sen oyna.
Ha?
Al sen oyna oğlum zaten neydi şey kalmış neydi?
Ne?
Saat üç oğlum zaten üç dakika üç saat kalmış zaten.
İşte üç üç sen oyuncu. Hadi Köksal.
Kaç kaç kaç.
Nefes sesi mi geldi? Arkadaşlar nefes sesi geldiğinde sakın kapıyı açmayın. Yani ya, ışık da tutmayın.
Işık tutmayın.
Sıkıntı yapabilir sizin için. Foxy zaten ikinci gece, ilk geceden çıkmaz Köksal, merak etme.
Biliyorum oğlum. Chica geldi galiba. Ha.
Ge- git geri git. Geri git.
Yok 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 çıkmam ki bana ne.
Hadi oğlum ya.
Korkuyorum oğlum çıkmam. Ha sen oyna bana ne.
Arkadaşlar Köksal bana kontrol verdi, hemen geri dönüyoruz. Arkamıza bakalım bir. Ayda ekran titremeye başladı. Hii, o neydi ya lan? O neydi lan?
Ferdi'nin Ferdi'nin kötü yola düşmüş arkadaşları geldi.
Arkadaş. Ya oğlum ka- şu kapıya falan tuttuğumda niye titriyor ekran?
E, birisi geliyor oğlum işte. Chica geliyor ya da Bonnie, ikisinden birisi geliyor.
Oğlum oyun bug'a girdi lan. Bir geri bir ileri bakıp duruyor. Nasıl gidiyorduk lan? Hı.
İki kere tıklayacağım. Şu kontrolleri bir alışamadım gitti be arkadaş.
Ama bu ne yapayım? Oyun kullanması birazcık zormuş. Bazen basıyoruz, algılamıyor. Bakalım ses.
Algılamıyor değil, sen basamıyorsun.
Geri dön abi. Vallahi nefes sesi duydum. Çok fenayım da.
İnşallah melemen yapmazlar sana.
İnşallah. Oha oğlum telefon çok fena titriyor lan. Altıma yapıyorum resmen. Bakalım. Oğlum arkaya dönme. Oyun bug'a giriyor arkadaşlar şu anda. Oyun bug yaşıyor şu anda.
Arkaya dönme değil. Şuraya şuraya iki kere basarsan basarsan arkaya dön.
Bir dakika. Nefes sesi yok. Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar bir dakikalığına videoyu durduruyoruz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Annem beni aradı da. Arkadaşlar çok korktum. Köksal Allah'tan ekrana bakmıyordu. Arkada arkada bir şey gördü, ona bakıyordu. Altıma yaptım ben.
Ver.
Evet arkadaşlar şimdi Köksal'da oynama sırası.
Ver sıra bende.
Köksal'a verdim telefonumuzu. Köksal bir dakika bir şeye bakacağım. Video devam ediyor mu ona bakmamız gerekiyor. Yönetmenim ediyor.
Ediyor ediyor ediyor.
Evet arkadaşlar.
Ana Golden Freddy.
Aa şey geldi lan. Bu ne?
Golden Freddy.
Time. Arkadaşlar bizim İngilizce pek Köksal'ın İngilizcesi güzel ama benimki değil.
Aa bu çocuk şimdi Freddy'nin içine girecek ha. Abisi bunu öldürecek, Freddy'nin içine girecek. Ne yapacağım oğlum ben?
Oğlum hakikaten ne yapacağız la burada?
Hiçten. He çıkacağım galiba. Yok.
Çıkamıyoruz ki.
Golden Freddy ne yapıyorsun? Niye takip ediyorsun oğlum beni gözlerinde?
Oğlum ne yapacağız?
Bunlar benim arkadaşlarım.
Oğlum hadi.
Evet bak diye, evet bak diye. İşte lan bir şey söyle bari oğlum, ne yapacağım?
Hakikaten oğlum hiçbir şey göstermiyor oyun. Oğlum Foxy'nin kafası nerede lan? Foxy'nin içinde kafa yok.
Foxy kafan nerede? Nereye koyduysan oradadır.
Şu kapının önüne bir gitsene.
Burası mı kapı mı? Burası kapı mı oğlum?
Açmayı denesene bir.
Lan olmuyor oğlum, nasıl açayım?
Aa, almıyoruz. Arkadaşlar burada havai fişek patlatıp duruyorlar yarım saattir.
Havai fişek değil. My top.
Ama maytap patlatıyorlar.
Ya da tor tropil. Ya da torpil. Ferdi.
Arkadaşlar biz daha gün biri geçemiyoruz. Köksal bakalım neler yapacak. Bakalım biz altımıza yaptık şu anda.
İşte go Ferdi var mı burada? Ferdi yok.
<coughs> Köksal oynamayı biliyor zaten arkadaşlar. Değil mi Köksal?
Evet.
Şu anda Köksal sese bakıyor. Ama Köksal çok fazla durmadı. Takipçiler sıkılmasın. Arkadaşlar arada sırada niye, neden duruyoruz? İlk başta nefes sesine bakmana gerek yok. Tamam yok bir şey. Hadi Köksal. Şu anda arkadaşlar. Birleşmemişler.
Gözüm üzerinde Ferdi.
Ferdi ne oğlum?
Freddy, Freddy olduğunu ben de biliyorum ama ben Ferdi diyorum.
Oğlum sola falan hiç bakmıyorum bak, hep sağa gidiyor.
Hangi bir ses geldi ya?
Bak bakayım. Ya zaten ilk geceden Foxy asla çıkmaz. Çıkmaz.
Ama eğer çıkarsa sanki beleş yağ görmüş gibi atlar ha. Kafamıza. Sanki beleş yağ görmüş beş litrelik.
Aynen. Çok fena olur lan. Hadi oğlum. Köksal.
Ama konuşmak ha, ses kasamıyorum.
Oğlum videoda konuşmadan olur mu? Gözünü seveyim. Ya sese bakma olmasın ya hadi. Korkuturlarsa korkutsunlar. Bir yapacak bir şey yok. Sese bakma Köksal. Hem oyunda heyecan olsun biraz. Sese bakmaya gerek yok. Gene gittin lan. Arkana baksana bir.
Gözüm üzerinde, gözüm üzerinde tamam mı lan Ferdi?
Oğlum bir rahat dur lan. Arkadaşlar. Lan sola bir bak. Sola bir baksana.
Saat iki oldu.
Öyle mi?
Açsana şu oğlum. Dön geri. Oğlum sese bakma.
Aa, sanki bir şey geliyor, korkuyorum ya.
Hadi hadi oyna oyna.
Şşt, biri var mı lan orada? Ben hemen yaptım. Yiyeceğim yoksa yemeyeceğim. Gözüm üzerinde Ferdi. Tamam mı üzerinde?
Oğlum şunun ismini Ferdi deyip durma la.
Ya ben Ferdi demeyi seviyorum.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Köksal video kaç dakika olmuş bir bakar mısın?
Bakayım. dokuz. on olacak.
dokuz dakika olmuş arkadaşlar videomuz. Öyle kısa olacak biraz arkadaşlar. Korku oyunu oynadığımız için. O ne lan?
Aynen.
Sen devam et, sen devam et. Ben gel.
Ferdi ne yapıyorsun? Ferdi ne yapıyorsun?
Arkadaşlar ee, şu anda burada üzülerek söylüyorum ki karşımızda tam bir kedi ölmüş. Sen devam et hadi. Videoyu bitirince biz bakacağız o kediye bir. Yani
Hasan bir oynuyordur bakayım.
evet arkadaşlar, Köksal şu anda kediye bakmak istediği için. Köksal hemen gel lan. Vallahi korkuyorum. Yok. Oğlum önümü göremiyorum lan. Yoklar. Köksal gel hadi. Arkadaşlar Köksal kediye bakmaya girdi. Köksal gel. Şu Foxy'nin oldu. Aa, Foxy'nin oraya gitti. Ses dinleme hemen şey yap.
Saat kaç? üç. dört oldu.
Bakalım Köksal dayanabilecek miydi arkadaşlar?
Bu saatten sonra kesin bir şeyler gelecek.
Zaten ikiden sonra bir şeyler olmaya başlıyor da. Ne yapıyorsun oğlum?
Bak bak bak, böcek öldürdüm.
Tamam hadi devam et sen.
Ben burada duracağım. Ağzına.
Geri git. Sol. Şu arkaya baksana.
Şaka.
Sola git. Sola sola. Sola hiç bakmadınız bak. Yakışı.
Biri var, biri geliyor, biri geliyor. Çabuk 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 çabuk.
Sağa bak.
Koş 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 çabuk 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 geliyor, biri geliyor.
Sağa baksana oğlum.
Hey.
Sağa bakmazsan bak gelirler iyice.
Hey.
Gitsene.
Korkuyorum. Ben korkuyorum.
Ya Köksal.
Ne?
Hadi oğlum git artık ya.
Abi korkuyorum ben ne yapayım?
Şu anda arkadaşlar. Bu son el arkadaşlar. Bundan sonra videoyu bitireceğiz. Hemen Köksal şu anda bir sürü şeylere bakıyor.
Saat beş oldu.
beş mi?
Evet.
Köksal hadi bakalım ne yapabilecek misin Köksal? Köksal. Bakalım arkadaşlar Köksal Yapabilecek mi? Sihirle izliyoruz. Ama yanlış söyledim. Heyecanla izliyoruz. Şu, Köksal şu arkaya bakman gerekiyor bu arada yatağın oraya.
Az önce baktım oğlum zaten.
Ha. Evet.
O ses ne lan?
Git. Oğlum çok hızlı birleşiyorlar ya lan.
Bu bunu.
Bak. Sola gitsene bir Köksal. Sen hangi tarafa gittin lan? Oğlum bakma şu
Kaç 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 kaç.
Birisi mi geliyor?
Bilmiyorum, bir ses duydum. Ben yokum burada.
Şu anda arkadaşlar Köksal ve arkadaşlar Köksal başardı. Saat altı. Ve başardık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz bol like, bol abone ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Görüşürüz.
Abone olmayı unutmayın.